Benim adım Halef Günay. Öncelikle hoş geldiniz. Ben 1957 doğumlu, iki çocuk babası, inşaat mühendisiyim. 71 yıllık firmamızın ikinci kuşak temsilcisiyim. Depremin olduğu ilk gün şoför bir babanın çocukları olarak doğduğumuz topraklarla ödeşmemiz gerektiğine inanarak burada kalıp insanlarımıza dokunmak istedik. Neyi yapabiliriz, neyi yapamayızı sağ olsunlar dostların yardımlarıyla insanlarımızı hele o ilk depremin olduğu 6 Şubat'taki kar soğuğuyla beraber insanlarımıza biraz dokunmaya çalıştık. İnsanlarımızı ilk anda yaptığımız iş gereği trailer işi yapıyoruz. Sattığımız frigorifik araçlardan bize bakımda olan 8 tane aracımızı ilk anda sahaya çekerek insanları soğuktan almaya çalıştık. Sonra da çevreden gelen yardım malzemelerini tüm dostlara, otomotiv sektöründeki tüm dostlara inanılmaz bir şükran borcuyla buradan bir daha teşekkür ediyorum. Göndermiş oldukları yardım malzemelerini, 5 tane hangarımız var, sağlam yaptığımız, yaptığımıza inandığımız yardım malzemelerini insanlara akıtarak biraz insanların yaşamını o zor şartlarda kolaylaştırmayı amaçladık. Herkese kişi farkı gözetmeksizin, din, mezhep hiçbir şekilde insan ayrımı gözetmeksizin herkese ulaşmaya, battaniyeleri, gelen yardım malzemelerini, süngerleri, çadırları, ekmeği, suyu, aklınıza gelebilecek o anda en küçük bir ihtiyacın ne kadar önemli olduğunu depremle beraber ben de anlamış oldum. Hiç ayağımızdan ayakkabılarımızı bile çıkarmadan hele hele ilk 15 gün o soğuklarla mücadele ederek 4 günlük bir bebeğimiz bile vardı. Trailerlerimizin içinde artı 15'e getirip korumaya çalıştığımız depremden 4 gün önce doğmuş bir bebeğimiz bile vardı. Yani inanılmaz şeyleri yaşadık. Kıyamet kopmuştu zaten. Biz bir kıyamet yaşadık burada. O kıyametten de sağ kalan herkes gibi doğduğumuz topraklarla ödeşmek diyorum ben buna. Başka bir izahını bulamıyorum. Yaşıyorsak, Rabbim bu nefesi bize tekrar verdiyse herkes birbirine dayanışma içinde bu işi görerek geldik. Mardin iş adamları, sanayiciler mutfaklarını gönderdiler. Sünger yataklar İnegöl'den, battaniyeler Türkiye'nin her tarafından aktı. Biz de bunları insanları mümkün olduğunca soğuktan korumaya, barındırmaya, yaşamın gereği olarak yeme içme barınma sorunlarını çözdükçe insanları ayağa kaldırmaya, ekonomiye biraz katkı vermek üzere kim dükkanını açıyorsa ona dokunmaya gayret ettik. Benim hep söylediğim espriyle karışık, künefe piştiği vakit Antakya ayağa kalkıyor demektir. Künefe pişmeye başladı arkadaşlar. Bir rüyam var. Depremin birinci yıl dönümünde herkesi şu yerleşkeye toplayıp 17 dönümlük bir yerimiz var. Rabbim kısmet ederse herkese burada bir künefe ikram borcumu kendime misyon olarak yükledim. Hatay ayağa kalkacak, ben buna inanıyorum.